Efendim. Çok sağ olun. Şimdi sizlere enteresan bir makale üzerinden e, soru yöneltmek hı hı. istiyorum. Değerli yazar Demet Cengiz Hanımefendi altı Ocak iki bin yirmi dört tarihinde yazmış olduğu bir makalesinde şöyle ifade ediyor efendim. Hı hı. En ilginç paralel halifelik yeni bir din demek daha uygun olur. bin dokuz yüz sekiz yılından günümüze uzanan Ahmediye halifeliğidir. Mirza Gulam Ahmed önce kendisini halife ilan etti. İşi Mehdilik iddiasına derken Mesihliğe ve en sonunda da Krishna'nın yani Hint tanrısı Vishnu'nun avatarı kendisinde vücut bulduğuna kadar götürdü. Bunu bize nasıl izah edersiniz efendim?
Efendim tabii bu hanımefendinin dini konularda bilgi eksikliğinden kaynaklanıyor. Ben önce de bir soruya cevaplarken dedim ki eğer falanca kişidir bu denildiği zaman önce gelmiş geçmiş, bu da ona benziyor.
Evet.
Bu demektir. Yani yoksa bundan öte bir mana yok.
Evet.
Bunu hepimiz kullanıyoruz. Bu din literatüründe de var, başka yerlerde de var. Şimdi diyor ki önce halife olduğunu söyledi. Daha sonra dedi efendim ben filancayım, peygamberim veya Mehdi'yim, Mesih'im. Peki efendim ben size Kur'an'da bir ayet okuyacağım. Hazret Adem Aleyhisselam Allah'ın peygamberi midir, değil midir?
Peygamberidir.
Peygamberdir. Allah Teala diyor ki inni cailun fil ardı halife. Ben yeryüzünde halife tayin ediyorum. Peygamber tayin ediyorum demiyor. Demek ki halife peygamber.
Evet.
Allah birisini halife tayin ederse Allah insan araç yok.
Maşallah. Evet.
Yani insanların
Kurduğu halifelikten söz etmiyoruz.
ha, Allah insan mesela Hazreti Ebu Bekir halife seçildi.
Allah'ın halifeliği bu.
O ayrı bir şey.
Kategori.
Ama Allah Teala direkt birisine sen halifemdir diyorsa peygamberdir demektir.
Benim halifem diyorsa, evet.
Anladın mı?
Nokta. Bunun başka bir izahı yok, olamaz.
Şimdi ha şimdi Hazreti Adem Aleyhisselam inni cailun fil ardı halife. Sonra diyor kendine İmam Mehdi dedi. Allah-u Teala eğer birisine sen imamsın, seni imam tayin ediyorum diyorsa o peygamber demektir. Hazreti İbrahim Aleyhisselam peygamber mi değil mi?
Peygamber.
Allah-u Teala diyor ki inni cailuka linnâsi imama. Allah ben seni insanlar için halife tayin ediyorum. Ya imam tayin ediyorum.
Evet.
Yani peygamber tayin ediyorum.
Evet.
Yoksa peygamberlik ayrı, imamlık ayrı bir şey yok.
Yok.
Hepsi bir, ha, evet yani aynı e, makamın farklı isimleri.
Aynı kapıya çıkıyor. Evet.
Tamam. Allah'ın direkt tayin ettiği halife Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın halifesidir. Hazreti İbrahim Aleyhisselam da yeryüzünde Allah'ın halifesidir. Tamam. Hazreti um, İsa Aleyhisselam da yeryüzünde Allah'ın halifesidir. Öyle değil mi?
Evet.
Kendi zamanında Allah direkt onlardan yani peygamber idiler.
Evet.
Efendim bu nitekim onun demesi ki efendim sanki Mirza Gulam Ahmed Kadiyani önce böyle yaptı, bir böyle yaptı, bir bu, bu, bu doğru değil. Bu tamamıyla e, anlamaz, e, anlamamazlıktan kaynaklanıyor. Tamam mı? Din konusundaki bilgi eksikliğinden kaynaklanıyor. Mesela şimdi diyor ki kendine Mirza Gulam Ahmed sonra Mehdi ve Mesih'e kadar götürdü. Allah-u Teala Enbiya suresinde birçok peygamberden, mesela İbrahim Aleyhisselam'dan, Lut Aleyhisselam'dan, İshak peygamberden, Yakup, bunlardan bahsettikten sonra Allah Teala diyor ki ve cealnahum aimmaten. Biz onlara imam yaptık. Demiyor biz onlara peygamber yaptık.
Evet, İmam.
Biz onlara imam yaptık. Nitekim İmam Mehdi bu yeni bir kelime değil. Bunu sanki efendim İmam Mehdi sadece İslam'da türetilmiş yeni bir kelimedir diye anlatıyor. Bu doğru değil. Diyor ki ve cealnahum aimmaten, biz onlara imam yaptık. Yani onlara peygamber kıldık. Ne diyorlar? Yahduna bi emrina. Onlar bizim emrimizle insanlara hidayet veriyorlardı. Peki İmam Mehdi kim? Allah'ın imam olarak tayin etti ve Allah'tan hidayeti insanlara dağıtan bu İmam Mehdi'dir. Öyle değil mi efendim?
Evet.
Nitekim bu şekilde sadece bu hanım değil, bazı diğer insanlar da diyorlar efendim Mirza Gulam Ahmed Aleyhisselam şöyle dedi, şöyle dedi. Şimdi e, mesela Allah diyor ki avhayna ilahim, biz onlara vahiy ettik. Yani İmam Mehdi'ye vahiy ediliyor.
Evet.
O, yani kısacası bunlar efendim e, kendine onun ben Allah'ın halifesiyim demesi, ben Allah tarafından tayin edilen Mehdi'yim ve Mesih'im, bunun arasında bir fark yok ki. Sadece bir makamın farklı isimleri.
Evet.
Ha şimdi o Hindular bekliyorlardı ki efendim mesela Krishna gelecek.
Evet.
Onların kendi dili. Değil mi? Onların kendi dili, kendi ismi. Peki onların dese, çünkü onlar, onlar da birisini bekliyorlar, Hristiyanlar birisini bekliyorlar, Yahudiler birilerini bekliyorlar. Bütün ümmetler ahir zamanda bir kişiyi bekliyorlar.
Bir beklenti var.
Peki.
Bütün toplumlarda
Ha, şimdi efendim bu olamaz ki efendim ahir zamanda bir kişi Hindular, Allah-u Teala Hindulardan gönderecek, bir Hristiyanlardan, bir Yahudilerden, bir Müslüman. Bu mümkün değil.
Müslümanlar değil.
Ha, bu ne demek efendim?
Bir tane beklenen var.
Ha, bir kişi bekleniyor, bunun isimleri farklı.
Evet.
Yahudilerde mesela Yahudilerde o Mesih denilmiştir. Müslümanlarda Mehdi denilmiştir, Hristiyanlarda Mesih denilmiştir. Hindularda Krishna denilmiştir vesaire diye, değil mi? Nitekim Mesih olsam onlara hitap ederken ben Mesih'im derse Hindu ne anlayacak? Ona derken ki senin beklediğin, senin o peygamberin veya sizin o büyüğünün e, vaat ettiği kişi benim derken tabii o vaat ettiği kişiyle ismiyle söylüyor. Sizin, senin literatüründe bunun ismi bu.
Mesih Maud sadece bunu söyledi. Bu şey benziyor efendim. Ben mesela burada duruyorum. Benim eşim bana sesleniyor. Ee, o Raşid diyor, ben ona bakıyorum. Oğlum geliyor, o bana baba diyor, ben ona bakıyorum. Tamam mı? Ee, annem diyor, geliyor diyor, oğlum diyor, ben ona bakıyorum. Görenler bu hanımefendi gibi diyorlar ki ya bu adam herhalde delirmiş. Hem, hem oğlu denince bakıyor, hem efendim e, baba deyince sağa sola bakıyor, hem e, ismiyle çağırınca bakıyor. Bu benim farklı cihetten farklı isimlerim efendim. Kişi tektir.
Evet, evet.
Aynı şekilde Mesih-i Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın farklı cihetten, farklı açılardan farklı isimleri.
Bravo.
Kişi tektir.
Evet.
Bu farklı kişiler değil.
Evet.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem da mesela bakın Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ilk ne zaman dedi ki efendim <coughs> ben Hatemun Nebiyin, ben Rahmetun lil alemin benim dedi mi? Hayır. İlk başında neydi? Ve anzir aşiretekal akrabin, yakınlarını biraz uyar. Sonra aynı Peygamber efendim o rahmetun lil aleminde oldu. Ve itiraz edenler de var efendim. Aşmalı olarak kendini bir yerlere götürdü. Tamam mı? Aşma değil bu.
Evet.
Allah tayin edilince her şey içine dahildir. Her şey kendiliğinden efendim.
Evet. Evet.
Ama vaktimiz zaten kalmadı.
Teşekkür ederim. Çok az bir zamanımız var. Ee, bu sorulardan bu sorulardan şu anlaşılıyor efendim.
<coughs> Bitti efendim. Vaktimiz nerede efendim?
Yani sevgili seyirciler, eğer ki bu konulara çok önem verip dikkatle incelemek istiyorsanız Mirza Gulam Ahmed Aleyhisselam'ın hayatını anlatan Türkçe eserler mevcuttur. Bunu siz e, internet üzerinden w w w nokta ahmediye nokta org sayfasından inceleyip araştırabilir ve bu bilgilere oradan ulaşabilirsiniz. Ee, bir iki dakika olarak şöyle bir soru da var hanımefendinin.
Birkaç saniye, birkaç, peki soralım birkaç saniye.
Ee, hanımefendi şunu iddia ediyor. Mirza Gulam Ahmed Aleyhisselam'ın haşa Hristiyanlığın ve Hinduizmin etkisiyle melez, kozmopolit bir İslam ortaya getirdiğini iddia ediyor.
Onu, onu birkaç saniye kaldı. Hiç cevap veremeyiz onu. Sonraki programda inşallah.
Peki, ee, sevgili seyirciler, İslamiyet'in Sesi canlı yayın programının da bugün sonuna geldik.
Çünkü çok